Evet. Daha değişik sürprizlerimiz de var bugün program içerisinde. Daha önce...
Ben de üstadımızı saygıyla, sevgiyle anmak istiyorum. Değerli Kayahan'ı ve aynı şekilde yine savcımızı. Hepimizin kalbi buruk. Ama bugün şov devam edecek. Biliyorsun ben de aslında başka bir gün mü yapsak diye sana danıştım.
Evet, evet.
Ee, o yüzden içim bir taraftan üzgün ama bir taraftan da performanslarımızı sergileyeceğiz. Tekrar saygıyla, sevgiyle kendisini anıyorum.
Bizler de bir kere daha saygıyla, sevgiyle anıyoruz onları.
Kendilerini anıyorum.
Hocam, ee, hep spor programlarına çıkıyorsunuz, izliyoruz sizi. Ya çok fazla çıkmıyorsunuz da aslında bir yere. Televizyonla, televizyonla ilgili bir sıkıntınız var mı? Yani böyle bir kameralarla ilgili bir sıkıntınız var mı?
Hayır, hayattan olmadı bile.
Efendim?
Hayatında olmadı. Çok güzel geçiyordu her zaman.
Harika, harika geçiyor.
Kolay geçiyor.
En son hangi takımdaydı hocamız? Bir tane kadın sesi gelmedi ya gerçekten. <laughs> Bir tane kadın sesi gelmedi yani. Hocam Kasımpaşa bitti. Hiç konuşmaya gerek yok üzerine. Merak ediliyor gerçi neden ayrıldınız falan ama yani siz isterseniz...
Meşhur meşhur bir lafı var. Dükkan kapalı.
Dükkan kapalı.
Evet.
Evet, dükkan, yeni dükkan var mı? Açılacak mı? Var mı bir şeyler?
Of, bilmiyorum, bakarız. <laughs> Güzel bir dükkan görmek lazım.
Efendim hocam pardon.
Güzel bir dükkan görmek, e, bulmak lazım, evet.
Güzel bir dükkan. Ee, Şota'yı hangi takımda görmek istersiniz? Trabzon. Beş. Anlaşıldı, anlaşıldı. Arkadaşlar, anlaşıldı. <laughs> Trabzonspor'da genel olarak.
Kadınların sesi biraz daha fazlaydı şimdi.
Hocam var mı gerçekten teklifler düşünüyor musunuz yoksa e,
Hollywood'a gideceğim dedim geçen. Ama oradan oradan çağırmıyorlar.
Hollywood'a? Oradan mı tek? Ne diyorsun Tolgahan Hoca için?
Çağırmıyorlar yani.
Hocam e, fenomen.
Ha?
Büyük fenomen. Futbolcuyken de fenomendi.
Hande sen sen tanımıyorsun değil mi Şota'yı hiç?
Tanıyorum canım.
Nereden tanıyor?
<laughs> Nereden tanıyorsun?
Sorsana nereden tanıyor?
Doğal insanlar her zaman hepimizin dikkatini çekiyor. Çok doğal yani, baksana doğal.
Doğru. Ama
İki tane elim var, iki bacağım,
Çok doğal gelmiş.
iki tane gözüm.
insanız diyorsun yani. Ya bazen bazen tanışmaya gerek kalmıyor. Ben çok merak ediyorum kendisini ama bazen bazı insana tanışmanıza gerek yok. O ekranda anlatıyor kendisini. Mesela Yılmaz Vural. Bayılırım, bayılırım gerçekten de. Şota Yani gerçekten çok sevdiğim bir adamdır. Yani ama kameralar, yani en azından gelen muhabirler konusunda bunu ge- geyiği size tabii çok yaptılar ama bizim seyircimiz bilmediği için bunu söylüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Genelde yapılan röportajlarda, Şota ile yapılan röportajlarda Şota çok rahattır o röportajlarda. Ee, biraz da böyle bir kontrada bırakır röportaj yapanı da. Ee, bir röportajlarını derledik. Çok kısa bir izleyelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Buyurun.
Halimde olan bir e, Kasımpaşa'ya beklemedim yani. Hem onun için e, ikinci de burası sauna gibi ya, ne kadar sıcak ya.
Hocam istifayı düşünüyor musunuz?
Koyuyor musunuz beni?
Şöyle ligi nasıl çektiniz? Fotoğrafını çekseniz. Nasıl buldunuz?
Çekmedim fotoğrafı.
Çekmedim.
Çek.
<laughs>
Lig ruhunun tam da oturmadığını söylemiştiniz. Bugün nasıl yansıyacak?
Hayır, öyle bir şey söyleyemedim.
Önümüzdeki hafta rakiplerin de skorunu bekleyeceksiniz. Yani kazanmanız halinde UEFA Avrupa Ligi için.
Onu söyledim zaten. Sen de benim söylediğini tekrar Türkçe çevirdin yani.
Peki hocam ikinci yarı tek değişiklik yaptınız. Bunun sebebi ne?
Öyle düşündüm, öyle karar verdim.
Kasımpaşa'nın çiçeği burnunda teknik direktörü Şota Arveladze ile birlikteyiz.
O da öyle başladı ya. Çıldırdı mı çıldırmadım bilmiyorum da. Ne kadar konuştum ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.